Merhaba arkadaşlar, yeni hoş geldiniz T L şehir hayatı. Şimdi burada paramızı alacağız. Bir şeyler yükselteceğiz. Filan filan. Ama kaç saat kalmış? Daha yirmi iki saat otuz dakika. Bir saat daha. Bunları yükselteceğiz arkadaşlar. En sonunda burayı maxlayacağız. Yirmi yapacağız yine. Bu şehir oyunu çok güzel. Bakın arkadaşlar. Böyle basıyorum basıyorum ağaca para geliyor. Her bir daha yükseltebiliyorsun. onuncu seviyeye bir geleyim. Çok güzel oluyor. Ve yükseltemedim. Dondu. Reklam geliyor ya. Arkadaşlar. Hah. Hem oyun hem reklam oluyor. Ama hiç şey kazanmıyor. Çok kötü bir şey bakın. Onun sesinin kıstığında bile çıkıyor. Arkadaşlar. Bu oyun böyle. Ah, reklam bitti. Yani paraları kazandık. Bas. Yükselt. Yükselt. on yedinci seviye yaptım. Ve sonunda yirmi yapınca böyle olacak bunlar. Maç sayısı on beş. Bunu zaten hiç yükseltmiyorum çünkü çok fazla para istiyor. Aşırı fazla istiyor. Ondan da fazla istiyor bu. Ama değmez ki. Neyse, daha bunlar var arkadaşlar. Bunları altın yapacağım. dokuzuncu seviyeye geçeceğim. Böyle. Ay bu kadar. Bir kadar bir şey. Neyse şuradan parayı para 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 kazandık. Bas. Bir kez. dokuz yüz otuz altı altın veriyor da. Mesela bu oyunu indirebilirsiniz. İsmi arkadaşlar bakalım. Money Trade. Resmi böyle olacak. Bakın. Easgame yedi. Ne dedik videosu var. Arkadaşlar biliyorsunuz. Nasıl geliştirecek o oyun diye. Easgame ismi. İndirebilirsiniz onda. Çok güzel bir oyun. Beğendim ya. Ama troll amaçlı ya. Ne kadar saçma şeyler var. Yani yapamayacağınız şeyler. Ama güzel, eğlenceli bir oyun. yirmi beş bin T L yaptım. Paraları alalım. Oo, on bin T L birazdan cepte. Tamam. As yakında sizlerle arkadaşlar bildiğiniz şehir oynayacağız. Bildiğiniz bunun gibi değil. Böyle paralar evde falan kazanıyorsun. Gazetecilerden kazanıyorsun. Ağaçtan kazanmıyorsun. Bildiğin öyle bir şey var arkadaşlar. Onu oynayacağız sizle.
İlk önce like atıp abone olursanız beş abone de onu da çekeceğim arkadaşlar. on dakikalığına çekeceğim. Brawl Stars kutu açılımlarını da istiyorsanız o da şeydi beş abone. iki video çekeceğim yani. Biliyorsunuz ki ben her gün resmen beş, dört, en fazla beş video atıyorum. beşten fazla atmıyorum. Çünkü geç atmıştım. Ve gene bu reklam çıktı. Ve böyle oldu. Sizde olmaz da bende hata gibi bir şey bu. Arkadaşlar. Şöyle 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 parayı kazanalım. Bu oyun sıkıcı geliyor ilk başta, çok sıkıcı. Sonradan çok eğlenceli arkadaşlar. Aşırı öğretici var hatta ama Türkçe değil. Oyun İngilizce bu ara. Zaten İngilizce olmaz. Pek bir şey değiştirmiyor. Her şey belli. Biliyorsunuz. Şuradan sizlerle o şeyi yirmi yapacağım. Dükkanı. Sinemacıyı. Ve bastım. yirmi yaptım. Aa, on bin T L. Çok para. Geliyor da. Yani artık değmez ya. Para. O kadar da değerli değil o para. Tamam, şimdi bunları yükselteceğim de arkadaşlar. Ne zaman seviye atlamaya başladık? Arkadaşlar çüş. Geçemez. Verin, şaka attım, verin. İki kişi belli elmas alıp senin keşke.
Derslerin notların efendisi. Fotoğraf kulübünün flash ismi. Dağ taş doğa sevdalısı Kaya bile burada.
Arkadaşlar bunu da on bir yapayım.
Bütün kampüs azarda. Hadi muhabbete başla.
Biraz para bekliyorum arkadaşlar.
Kampüsün maaşlı gitarcısı.
Çok hızlı para artıyor.
Bütlerin demirbaşı.
Evet arkadaşlar, bugünlük aslında videomuz bu kadar.
Kantinin en iyi falcısı Seda bile burada.
Biraz sizlerle seviye atlayalım.
Bütün kampüs azarda.
Bu da güzel olur.
Hadi üç vakte kadar başla.
Ama şimdi uzun sürer arkadaşlar ya. Ama sen kısa sürecek. Ama arkadaşlar bay bay. Çünkü gene var, var o kadar kolay değil. Bay bay.